Cihan'cığım merak etme, rutin bir kontrol sonuçta. Evet, evet tamam, senin istediğin gibi sizin hastaneye gidiyorum zaten. Tamam, haber vereceğim ben sana. Hadi görüşürüz. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ne yapmışım? Burası herkese açık bir hastane Gülru. Gelemez miyim?
Sen bu dediğine kendin bile inanıyor musun Ömer?
Gülru. Bak lütfen en azından burada bunu sorun haline getirmeyelim. Ben onu bir kere gördüm. Bir kere gördüm. Ve inan gördüğümden beri başka hiçbir şey düşünemiyorum. Yani bir kere daha göreyim. Seni üzecek hiçbir şey söylemeyeceğim Gülru. Yeter ki orada durayım ne olur. Yani konuşmam, ağzımı açmam, nefes bile almam gerekirse ama ne olur bir kere göreyim, ben de geleyim. Ben de orada olayım.
Sen benim bebeğime bakarken ben senin varlığını bile fark etmeyeceğim, öyle mi Ömer? Bu kadar basit, bu kadar kolay yani. Çünkü sen lütfedip beni üzecek bir şey söylemeyeceksin. Sen ne diyorsun ya? Senin varlığın üzüyor beni, varlığın.
Gülru.
Senin varlığına bile tahammülüm yok benim.
Evet. Gayet iyi görünüyoruz. Gayet iyi. Gelişim sorunumuz yok. Ama genel bir kontrol için haftaya tekrar bekliyorum.
Ayda bir geliyordum. Bir sorun mu var gerçekten?
Sorun olmaması için tedbir almamız lazım.
Bakın daha açık konuşabilirsiniz.
Geçen gün yaşadığınız risk yüzünden daha dikkatli olmamız gerektiğini söylüyorum sadece. Korkacak hiçbir şey yok. Hem hamilelikte tedbir iyidir.
Ben biraz fazla evham yapıyorum galiba.
Hiç evham yapmayın. Siz sadece rahat ve huzurlu bir gebelik geçirmeye bakın. Haftaya görüşürüz.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Bu yaptığının hiç etik olmadığının farkındasın değil mi?
Bak Ayten, seni ne kadar zor durumda bıraktığımın farkındayım. Ama sen de duymuşsundur, okumuşsundur. Yani ben bu bebeğin...
Eğer senin burada olduğunu fark etseydi ikimiz de hasta mahremiyetini ihlalden...
Tamam, tamam farkındayım. Bir daha seni zor durumda bırakmayacağım. Ama ne gördüğünü bilmek istiyorum. Gebelikle ilgili bir sıkıntı var mı?
Anne adayı malum çok stresli.
Yani onu korkutmamak için çok detay vermediğinin farkındayım. Ama lütfen bana söyle. Yani kötü bir şey var mı?
Şu an için kontrol dışı bir durum söz konusu değil. Ama ona da söylediğim gibi daha dikkatli davranmamız gerek. Ablası defalarca düşük yapmış. Aile öyküsünde ciddi bir tablo var. Tansiyondaki düzensizlikler, geçen günkü kanamasını da düşünürsek...
Riskli bir gebelik diyorsun.
Evet. Ama pek çok riskli gebelik doğumla sonuçlanıyor. Bunu biliyorsun. Ve sen çok iyi bir baba olacaksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.